Hepinize merhaba. Güzel bir akşam geçirmenizi temenni ediyorum. Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ediyor. Evander için Erden Timur'un Norveç'e gittiği, Danimarka'ya gittiği düzelterek söylüyorum ve Midtjylland kulübüyle bir görüşme yaptığından bahsediliyor. Oyuncu sakat biliyorsunuz. Belki bu sakatlık eğer uzun sürmeyecekse ve çok ciddi boyutlarda değilse Galatasaray'ın transferde elini güçlendirebilir. Çünkü zaten oyuncu genç ve her sezon iyi yapıyor ve üstüne koyarak oynadığı için uzun vadede bir avantaj olarak değerlendirilebilir bu futbolcunun transferi. Galatasaray adına birkaç ay oynayamaması belki büyük bir problem değil. Tabii o mevkide, yani forvetin arkasında on numara olarak tarif edilen mevkide oynayacak bir oyuncuya ihtiyacı var Galatasaray'ın ama şiddetle ihtiyacı olan mevki transferde bence defansif orta saha. E, bence şu ana kadar Amadou Diawara ile ilgili herhangi bir gelişme yaşanmadı. Bundan sonraki aşamada olur mu bilmiyorum ama o Roma'da kesin olarak e, liste dışında kaldı. Yani onu satacaklar bir şekilde. Tabii minimum maliyetlerle e, Galatasaray kiralık olarak onu kadrosuna katabiliyorsa bence iyi bir seçenek. Ama onun dışında da Lyon'da forma giyen e, Thiago Mendes'in e, gündeme geldiğinden bahsediliyor. Lyon'la bu konuda pazarlık yapılabilir mi? Yapılabilir. Lyon'la e, Léo Dubois konusunda yapılan pazarlıkta Galatasaray başarı gösterdi mi? Bence başarı gösterdi. Peki bu kadar başarılı, Staj'de bahsedilen bir oyuncu, ofansif özelliği de yüksek bir sağ bek oyuncusunu Lyon niye bırakıyor? E, sorusu çok sık soruluyor. Lyon taraftarı onu protesto etmişti. Yani defansif olarak belli maçlarda aksadığını düşünerek e, bu protestosunu e, sezonun geneline yaydı. E, sosyal medyadan da rahatsız etmişler e, onu. E, Lyon, Paris Saint-Germain, Marsilya gibi kulüplerde Fransa'da Ultras olarak adlandırılan çok e, fanatik bir taraftar grubu var. Bunlar gerçekten e, bazen e, bazı oyunculara hayatı kabus haline getirebiliyorlar. Taraftarla e, kontağının iyi olmadığı gerekçesiyle e, bu futbolcuyu e, bıraktı bence e, Lyon. Yoksa e, Fransa milli takımda da forma giymiş çok önemli bir oyuncu ve e, ben doğru bir karar olduğunu düşünüyorum Galatasaray adına. Tabii Seferovic ile ilgili başta söylediğimi bir kez daha söylüyorum. Soru işaretleri var bende. Seferovic sağlık problemleri yaşamadığına dair üç tane testten geçti. Bu testlerden başarıyla çıktı ama e, ben yine de endişeliyim. Çünkü geçen sezon yirmi yedi maç kaçırdı Seferovic. Bir önceki sezon çok gol attı belki ama e, geçen sezon yaşadığı sakatlık problemleri, arka arkaya gelen sakatlık problemi onu, onu ne hale getirdi? E, yetenek hiçbir zaman kabul e, kaybolmaz, ortadan kalkmaz ama e, yeteneği anlamlı kılan e, günlük performanstır. Günlük performans açısından, maç ritmi açısından e, çok ciddi sorunlar yaşıyor mu? Bu sorunlar onu geriye götürdü mü? Bütün bunlar sorgulanmalı. Göreceğiz. Ama e, bir fırsat transferi olarak gördüm, bir kez daha yineleyeyim. Yani bu maliyetlere zaten Seferovic'i alamazdınız. Birinci sınıf bir oyuncu değil ama e, yani işte yirmi maç oynadıktan sonra iki buçuk milyon euroluk satın alma opsiyonunun devreye gireceği ya da işte bir milyon euroya kiralayabileceğiniz bir oyuncu da değil. Daha pahalıya mal olabilirdi.
e, minimum maliyetlerle olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden ben e, çok fazla ön yargılı olup eleştirmek istemiyorum Seferovic'i. Performansına bakmak lazım ki iki sistem içerisinde iş yapan bir oyuncu, ceza sahası içerisinde ve tabii e, eğer hızlı hücum yapma ihtiyacınız varsa alanları değerlendirerek koşu yaparak da e, gole giden bir oyuncu. Midtsjö o defansif orta saha arayışı çerçevesinde iki yönlü oynayabiliyor biliyorsunuz Norveç'te oyuncu. Onun da transferinin gündemde olduğundan bahsedildi ama e, ben şu an itibariyle çok acil bir transfer gündemi olduğunu düşünmüyorum. Midtsjö en azından birinci öncelik kabul edilmiyor. Roma'da bu arada yapılan görüşmelerde, Diawara ile ilgili yapılan görüşmelerde işte Galatasaraylı yöneticilerin birinci önceliğimiz Diawara dediğinden bahsedildi ama bugün Roma yöneticileri aslında Galatasaray çok da tarafgir değildi bu transferi gerçekleştirmeye. Bize sadece fiyatını sordular diyorlar. Roma'da Roma kulübünün içindeki kaynaklar bu bilgiyi veriyorlar. Dolayısıyla Galatasaray başka bir oyuncuyu düşünüyor o mevkiye, düşünce sahası olmuş. Aslında bu Galatasaray'ın bu işe birazcık da politik yaklaştığı, Roma'yı ikna etmek açısından aslında bu politikanın da işe yarayabileceğini gösteriyor bize. Bununla birlikte elbette ki Galatasaray'ın transfer gündeminde başka bazı futbolcular olduğu gibi gidecek futbolcular da var. Ben Sacha Boey'un ayrılacağını düşünüyorum ki menajeri Saint-Étienne'le görüşmüştü. Genç bir oyuncu, potansiyeli olan bir oyuncu ama geçen sene savunma yönünde çok aksadı. Oysa Galatasaray onu iyi savunma yapsın diye almıştı. Eğer e, Sacha Boey giderse nasıl gider? Bence kiralık olarak gider. Daha sözleşmesi var Galatasaray'la. Uzun erimde bildiğim kadarıyla dört yıllık bir sözleşme yapmıştı. Uzun erimde bir sözleşme imzaladı. Bu arada Galatasaray'a önerilen oyuncular da var. Denis Suárez onlardan bir tanesi. on numaradan bahsettik ya, Evander'den işte. Eğer o transfer gerçekleşmezse yine pahalı bir oyuncu. Barcelona altyapısından e, yetişme ve şu anda e, İspanya'da forma giyiyor. Ben Suarez'in de çok önemli bir seçenek olduğunu ama kulübünden onu koparmanın birazcık zor olduğu kanaatindeyim. E, on milyon euroluk bir transfer bedeli var. E, fakat Galatasaray'a önerilen isimlerden bir tanesi o. Özellikle oyunu iki yönüyle oynayabilen bir oyuncu, oyun perspektifi ve topla ilişkileri iyi olan bir oyuncu. Önerilen bir başka oyuncu da stoper mevki için Umtiti. Umtiti biliyorsunuz Rennes'e transfer olmak üzereyken yapılan sağlık testlerinden geçemedi. Rennes bu transferi son anda veto etti, gerçekleştirmedi. Barcelona onu iki sezondur satmak istiyor çünkü yararlanamıyor. Bir sakatlık problemi olduğundan bahsediliyor. Barcelona satmaya o kadar istekli ki oyuncu dokuz milyon euro kazanıyor yılda Barcelona'dan ve Barcelona bunun neredeyse dörtte üçünü ödemeye razı. Yeter ki göndersin ve herhangi bir transfer bedeli de istemiyor. İşte bu oyuncu da Umtiti de Galatasaray'a önerilmiş ama ben yine soru işaretiyle bakıyorum bu transfere. Çünkü oyuncunun çok ciddi bir sakatlık problemi var. Eğer öyle olmasaydı niçin geçemedi Rennes'in sağlık kontrollerinden? Denis Suárez ve e, Umtiti yine önerilen oyunculardan bir tanesi. Grillitsch meselesine gelecek olursak Grillitsch meselesinde E, Türkiye'den bir menajer Ahmet Bulut'un devreye girdiğinden bahsediliyor. Elbette ki ne kadar çok aracı, ne kadar çok menajer, ne kadar çok temsilci girerse onların talep ettiği komisyon ya da işte eğer oyuncunun alacağı ücretten yararlanıyorsa oyuncunun ücreti daha fazla artar. Yani kabarık bir maliyette karşı karşıya kalırsınız. Sonradan bir milyon euronun eklenmesi imza parasına bir buçuk milyon euro isterken babası bir milyon euro daha istenmesinin bu olaylarla ilgisi olabilir mi? Olma ihtimali çok yüksek. Maalesef bu transferler de bunlar oluyor. Serbest statüdeki oyuncuyla transfer görüşmesi yaparken işi sadeleştirmek lazım. Ne demeye çalışıyorum? Sadeleştirmekten kastım şu: minimum sayıda insanla, gerekirse doğrudan futbolcuyla, e, babasıysa babasıysa babasıyla, avukatıysa avukatıyla ya da temsilcisiyle birebir görüşme yapmak lazım. Eğer başka başka aracılarla ulaşmışsanız işiniz zor, çok para harcatırlar size. İşte e, bunu yapmamak için de yetenekli olmak lazım transferde. Network'ünüzün çok iyi olması lazım. O yüzden e, transferi yapan insanların network ve ikna kabiliyetine vurgu yapıyorum hemen hemen her konuda. Ama ben Grillitsch konusunda da sorun yaşanacağı kanaatinde değilim. Almanya'da Futbol Federasyonu düzeyinde çalışan bazı Türk antrenörler bu oyuncu düz niye bu kadar abartıyorlar diye tespitte bulunmuşlar ama ben katılmıyorum. Zaten düz olmasa, yaratıcı olsaydı onu Türkiye'ye getiremezdiniz. Grillitsch gibi hemen hemen her, her mevkinin oyuncusu olan, stoper, forvet, kanatlarda oynayan, merkez orta saha, defansif orta saha oynayan ve buralarda oynadığı her mevkide hemen hemen gol atan bir oyuncu Real Madrid'de oynardı bir de yaratıcı olsaydı. Düz görev adamı alır, verir ama istenilen de bu zaten. Bunu yapması istiyor. Üstelik koşu mesafeleri yüksek ve bu koşu mesafelerini anlamlı hale getiren <clears throat> e, top kullanma kabiliyetine de sahip. Çok fazla yaratıcı olması gerekmiyor. Bir kez daha söylüyorum. Yaratıcı olsaydı zaten Türkiye'ye getiremezdiniz. Bu çok açık. David e, Martínez ve Nicolas de la Cruz Galatasaray'a önerilen iki tane River Plate'de oyuncu. Ben Nicolas de la Cruz biraz daha pahalı ve e, Galatasaray'ın zaten orta sahada Sergio Oliveira transferi, Grillitsch transferi söz konusu olması nedeniyle bu transferin çok e, böyle Galatasaray için güncel olmadığını düşünüyorum. Bu oyuncular da önerildi ama sol stoper oynadığı için David Martínez Galatasaray tarafından düşünülebilir ki bu hafta içerisinde ya da hafta sonu bu konuda Galatasaray kararını verecek. River Plate'e bir kiralama teklifinde bulunacak mı, bulunmayacak mı? E ben bu futbolcunun transferinin Galatasaray için faydalı olabileceği kanaatindeyim. E, eğer bir somut gelişme olursa ki şu ana kadar yok, bunu da yine sizlerle paylaşacağım. Şimdilik veda ediyorum. Hoşça kalın.